Hizmete muhtaç kalan İstanbul'un dev bütçesi nerelere akıtılıyor? Hiç merak ettiniz mi? Biz söyleyelim efendim. CHP delegelerine ve sosyal medya trollerine. Etkin pişmanlıktan yararlanan Adem Soytekin, Kiptaş projelerinde çok sayıda CHP üyesinin sigortalandığını ve işe gitmemelerine rağmen maaşlarının tıkır tıkır ödendiğini itiraf etti. Çalışma Bakanlığı da İBB'nin bankamatik memurlarıyla ilgili harekete geçti.
İstanbul'un parası sizce nereye gidiyor?
İmamoğlu'na gidiyor işte.
İstanbul nimet nimet.
Bakıyorsun CHP'li belediyelere, şu sanatçı, bu sanatçı, bilmem ne şey, ortada hiçbir şey yok.
Nereye harcanıyordur bilemiyorum ama İstanbul'a harcanmadığı kesin yani.
Zaten İstanbul'a harcanmıyor. Ne bir hizmet ne de bir proje. Yıllardır taş üzerine taş konulmayan İstanbul hizmete muhtaç yaşıyor.
Belediyeciyi AK Parti'ye vereceksin. Ulaşımı ben İstanbul'da AK Parti'de gördüm.
Son olarak işe uğramadan maaş alan bankamatikçi fiyaskosu gündeme bomba gibi düştü. CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden delegelere ve trollere milyonlar aktarıldığı ortaya çıktı.
Ne hizmet var? Bu kadar gösteriye, bu kadar şeye ne gerek var?
Her ay işe gitmedikleri halde CHP delegelerinin ve trollerin Kiptaş projeleri üzerinden her ay maaş aldıkları ortaya çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bankamatikçiler bakanlığın radarına girdi.
İtiraflar yolsuzluk soruşturması kapsamında etkin pişmanlıktan yararlanan Adem Soytekin'den geldi. Bankamatik memurları deşifre oldu.
Ne kadar boş şey adam varsa doldurmuşlar.
Çalışma Bakanlığı inceleme başlattı. Kiptaş projelerinde SGK kaydı bulunanlar mercek altına alındı.
Bana söylesinler şurada bir tane hizmet var desinler. Çöpler bile alınmıyor doğru dürüst ya.
Paralar nereye gidiyor işte?
Halka gitmiyor ki, İmamoğlu'na gidiyor.
CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bekledikleri hizmetin karşılığını alamayan İstanbullular bu duruma tepki gösteriyor.
İmamoğlu'nun yaptığı hiçbir şey yok İstanbul'da. Milletin gözüne size yemek veriyoruz diye 40 liralık bedava dağıtılan yemeği verip arkadan çuvallarla, tırlarla para getirdiler.
Memnun değilim yani. Hiçbir şey. Yollar mollar. Ben metrobüsten indim. Takır tukur.